Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ses dalgalarını anlatacağım. Ses dalgalarından kastettiğimiz şey, evvela e, havanın işitilebilmesi için havanın ya da bir nesnenin olduğu ortamlarda ortaya çıktığını söylememiz lazım. Birbirinden farklı birçok ses de duyarız. Canlılardan gelen, cansızlardan gelen sesler diye de ikiye ayırırız. Hatta bir kuşun sesiyle bir kedinin sesinin aynı olmadığını, bir tahtanın çıkarttığı sesle bir metalin çıkarttığı sesin de aynı olmadığını hepimiz biliriz. Cisimler üzerine bir kuvvet uyguladığınızda o uygulamış olduğunuz kuvvet sayesinde tanecikler, maddeyi oluşturan tanecikler titreşim hareketi yapar. Bu titreşim hareketi de katıda olur, sıvıda olur, gazda olur. Yanındaki, etrafındaki, sağındaki, solundaki bir başka taneci titreşim hareketine zorlar. Titreşim molekülleri, titreşen moleküllerde kinetik enerji kazanır. Ve bu şekilde aktarılan titreşim enerjisi sese dönüşür. Ses dalgası olarak bizim karşımıza çıkar. Farabi sekiz yüz otuz yedi yılında Türkistan'ın Farab şehrinde doğmuş. Farabi hava titreşimlerinden ibaret olan ses olayının ilk mantıklı izahını da yapmış. Ses dalgaları için söylememiz gereken şeyleri hatırlarsınız arkadaşlar. Boyuna dalgalardır. Hatta dalgaları kendi arasında ikiye ayırmıştık. Enine ve boyuna dalgalardı. Elektromanyetik dalgaların enine, ses dalgalarının ise boyuna olduğunu bildirdik. E, hatta bir şey daha söyleyelim arkadaşlar. Ses dalgalarında madde olmazsa iletiminde olmayacağını da küçük bir şekilde hatırlayalım. Bu bir piston düşünün arkadaşlar. Şırınganın pistonu gibi. Eğer siz pistonu ileri doğru ittirirseniz hava öne doğru ne yapacaktır? Kendisini atacaktır. Önce sıkışacak, boşluk, sıkışacak, boşluk, sıkışacak, boşluk şeklinde ilerleyecektir. İşte bu hem ilerleme yönü hem de titreşim yönü aynı ise biz bunları biliyorsunuz. Boyuna dalga titreşim adını veriyoruz. Şimdi biraz da sesle alakalı bilmememiz önemli olan tanımlara geçelim. Bunlardan bir tanesi tabii ki sesin yüksekliği ya da frekansı. Şöyle ayıralım. Sesin frekansı nedir? Saniyedeki dalga sayısıdır.
Ve frekanstır. Unutmayalım arkadaşlar, saniyedeki dalga sayısı benim için nasıl ki frekanssa bunun bir de tersi vardır. Yani periyot. Periyot da bir dalganın gerçekleşmesi için gereken süreyi anlatır, tarif eder. Bunu da hatırlayalım. Eğer frekansı F harfiyle gösterirsek, frekansı yüz olmakla frekansı bin olmak arasındaki farkı size paylaşayım. Frekansın bin olması çok ince bir ses anlamına gelir. Frekansın yüz olması ise inceye göre daha kalın bir ses anlamına gelir. O yüzden yüksek frekans için ince ya da tiz ses adı da verilir. Birbiriyle ayrışmaması gereken tanımlardır. İnce ses bizim için yüksek sestir. Gürültüyle bir alakası yoktur arkadaşlar. Kalın ise tabii ki frekansının daha düşük olduğunu az evvel de hatırlatmış oldum. Biz insanlar farklı frekans aralıklarını duyabiliriz. Ama yunus balıkları gibi, köpekler gibi hemen hemen her sesi duyamayabiliriz. Bizler yirmi ile yirmi bin arasındaki frekanstaki sesleri duyarız. Bu hertz anlamına gelir. Hertz frekansta bir tanım. yirmi hertz'in altındaki sesler infrasonik, yirmi bin hertz'in üstündekiler de ultrasonik seslerdir. Bunlara bir daire işareti koymanızı tavsiye ederim. Çünkü Ö S S'de karşılaştığımız iki tanımdır. Peki bir telimiz var ve elimizdeki bu tellerle alakalı frekanslarını sorduğunu düşünelim bir öğrencinin. Kısa tel mi, uzun tel mi? Hatta bir de şöyle düşünelim. Aynı uzunlukta ama kalın tel mi, ince tel mi? Sizce hangi tel nasıl bir frekansta ses çıkaracaktır? Arkadaşlar kısa tel ince ses çıkarır. Net. Arkadaşlar ince tel ince ses çıkarır. İnce ne demek? Tiz. İnce ne demek? Yüksek. Bunları da hatırlayalım. Bunları da lütfen kullanalım. Devam edelim. <clears throat> Hemen şu örneğimizi de verelim. Diyelim ki ince bir cetvelimiz var. Burada da kalın bir cetvelimiz var. Her iki cetvelin de ucundan yukarı doğru belli bir yükseklikte kaldırıyoruz ve serbest bırakıyoruz. Eğer ince tel ise bunun çıkaracağı titreşim daha ince. Kalın bir tel, kalın bir cetvel ise bunun çıkaracağı ses daha kalındır. Yani ne demek? Sayısal olarak bunun frekansı bin, Arkadaşlar sayısal olarak bunun frekansı binden daha düşük. Ne olsun mesela atıyorum seksen, doksan, yüz, iki yüz, üç yüz ama asla bin değil. Bir de şuna bakalım. Kısa bir cetvel, bir de uzun bir cetvel oluşturalım. İşte burada. Eğer cetvelleriniz aynı kalınlığa sahip ama daha kısa ise buradaki ses ince, buradaki ses ne olacaktır arkadaşlar? Kalın ses olacaktır. Devam edelim. Farklı bir soruya daha bakalım. Şunu da hatırlayalım. Bunu da öğrenelim daha doğrusu. E, faydalı bir bilgi olacaktır. Çünkü çok fazla üniversite sınavında ya da herhangi bir ekstrem durumda sorulmadı ama yine de sorulma ihtimaline karşı sorun. Hocam bir tanesini çok kuvvetle çektik, bir tanesini az kuvvetle çektik. Uzunlukları aynı, kalınlıkları aynı, aynı uzunluk, aynı kalınlık, aynı uzunluk, aynı kalınlık ama farklı kuvvetle çektik. O zaman arkadaşlar hangisini çok kuvvetle çekersek ondan daha ince ses elde edersiniz. Şimdi bir numaralı örneğe geçelim isterseniz. Bir numaralı örnekte bu anlattıklarımızı şöyle bir bakalım. Tanımlayabilecek miyiz, anlatabilecek miyiz? Bu şişeler dolu. Birinde buraya kadar su dolu. Birinde de arkadaşlar buraya kadar su dolu. Ama bunlara ne yapılsın? Üflenilsin. Bu soruda şuna dikkat edeceksiniz. Titreşen hava ne kadar? Bunda titreşen hava şu kadarken burada titreşen hava daha fazla. Titreşen hava ince, titreşen hava daha kalın. İnce titreşen hava ince ses, kalın titreşen hava nasıl ses arkadaşlar? Kalın ses. O zaman şimdi okuyalım. Diyelim ki örnek bir numarada. K kabında oluşan sesin frekansı mı daha yüksek? Evet. Frekans yüksek. Yani ince. L kabında K kabına göre. Hayır. L kabında tiz değil. Tizin tam tersi. Nedir arkadaşlar? Pes. K kabında oluşan ses L kabında oluşan sese göre pes. Hayır. Tiz dedik ve ikinci örneğimize geçelim.
X, Y, Z durumlarında sesin yayılması. Burada arkadaşlar yayın sıcaklığa, sesin sıcaklığa bağlı olan durumunu söyleyeceğiz. Sesin sıcaklığı artarsa, sıcaklığı T harfiyle gösterelim. Eğer sesin sıcaklığı artarsa sesin yayılma hızı da artar. Bir küçük özellik söyleyelim. Bu küçük özelliği lütfen aklınıza tutun. Sesin hızı maddesel ortama çok bağlıdır. Yani şunu söylüyoruz. Eğer siz katı, sıvı ve gazdan bahsediyorsanız ses en hızlı katıdadır. İlginç değil mi? Çünkü tanecikler arasındaki mesafe en az olduğu için titreşimi yan tarafındaki atoma daha çabuk verir. Sesin hızı en az gazdadır. Çünkü titreşimde titreşimini yan taraftaki atoma verirken arkadaşına çok yakın değildir ve enerjisini hemencik aktaramaz. Bu sesin hızı için bilelim. İkincisi, az evvelki soruda da söylüyordu arkadaşlar. İkincisi, sesin hızıyla alakalı. <clears throat> Sıcaklığa bağlı mıdır? Evet. Sıcaklık neye bağlıdır? Eğer sıcaklık artarsa, sıcaklık artarsa e, sesin hızı da ne olacaktır? Artacaktır diyoruz. Pekala, sorumuza geri dönelim. O zaman sesin hızı en fazla nerededir? üçtedir. Sonra birde. Sonra da nerede olmak zorundadır arkadaşlar? iki numarada olmak zorundadır. Yani doğru cevabımız C olmalı. Devam edelim arkadaşlar. Sesin hızıyla ilgili sorularımıza üç numaralı örneğe gelelim. Zaten bundan sonrası tamamıyla örneklendirme. Sonra da bir küçük deprem açıklaması yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz işimize. Bir telde oluşan sesin frekansı telin boyuna bağlı mı? Evet. Telin kalınlığına bağlı mı? Evet. Teli geren kuvvete de bağlı mı? Evet. Yani gergin telle sakin tel, serbest tel tabii ki aynı olmayacaktır. Bir dört numaraya da bakıyoruz. Dört numaradaki sorumuzu da anlamaya çalışalım. Onu ne diyor bize? Sesle ilgili Farabi ses dalgaları çalışmaları yapmış mıdır? Evet. Ses dalgaları boyuna dalgalar mıdır? Evet. Ses dalgaları sadece ön tarafa doğru mu gider? Yani sesler geriye doğru gitmez mi? Arka, arkaya doğru gitmez mi? Gider arkadaşlar. Ses her yöne doğru dağılır. Hepsini kabul ediyoruz.
beş numaralı örneğimize bakalım. Ses dalgalarıyla alakalı. Diyor ki ses dalgaları sıcaklık artırınca yavaşlar mı? Hayır. Yanlış. Bir olanları elersek eğer doğru cevabımız zaten çıkacak. Ama biz yine de diğer cevapları da bulmaya çalışalım. Ses dalgaları katı ortamda sıvı ortama göre daha hızlıdır. Ses dalgaları enerji taşır. Evet arkadaşlar, zaten tüm dalgalar enerji taşır. Hiç maddesel bir ilerlemeden bahsetmedik. Hiçbir zaman maddesel bir ilerleme yok dedik, hatırlayalım. Hemen altı numaralı örneğimize de geçelim. altı numaralı örneğimiz ses dalgaları mekaniktir. O yüzden de maddeye ihtiyaç vardır. Eğer öyleyse maddeye ihtiyaç varsa o zaman e, şu örneğimize dikkat edelim. Bir zil sistemi var. Bu zil sisteminde elektrik düzeneği kuruyor. Fanusun içerisine koyuyor. Ee, arkadaşlar tam çıkmadı herhalde soru. Ben şöyle düzeltip çağıracağım hemen soruyu. Büyütelim. Görünmesi için biraz daha yaklaştıralım. Evet. Zil sistemi var. E bir de cam fanus var. Diyor ki çocuk sesi duyamıyor. Neden? Çünkü sesin boşlukta yayılmayacağını hepimiz artık biliyoruz. Ses boşlukta yayılmaz abicim. Musluk açılırsa bir süre sonra zil sesi duyulur. Lambadan söyler. Hayır. Cam fanusun içinde ilk durumda hava vardır. Hayır. Devreyi çalıştırdığında lambanın yandığını görüyor fakat zilin sesini duymamasının nedeni sadece içinde boşluğun olması, içinde havanın olmaması, içinde hava yokken de ilerleme olmuyor arkadaşlar. Şimdi de geldik sesin şiddeti konusuna. Hemen e, sesin şiddetiyle anlatılan şeyi de verelim. Evet, devam edelim. Sesin şiddeti konusunda. Sesin şiddeti şudur.
Sesin kulağımıza yapmış olduğu basınçtır aslında bakarsanız. Yani duyduğumuz gürültüdür sesin şiddeti. Daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Dalga ile alakalı verdiğimizde, eğer bir dalga modeli çizdiğimizde ses için şiddet ya da dalga için şiddet kavramını verirken şuralara değinmiştik. Bunlar sesin genliği ve bizim için şiddet anlamına geldiğini söylemiştik. Bizler e, ne yazık ki insan kulağı hiç gürültüyle yüz yirmi desibel arasındaki desibel sesin şiddeti anlamına gelir. Duyar ama yüz yirmi desibelin üzerindekiler de bizim için gerçekten tehlikelidir. Artık biz de duymasak iyi olur. Kulağımız çünkü rahatsız olacaktır. Bir ikinci tanım daha söyleyelim. Sesle olmazsa olmaz frekans, şiddet ve tını üçlüsü. Tını şudur. Gözünüzü kapatın. Anneniz konuşsun ya da kardeşiniz konuşsun. Hangisinin anneniz, hangisinin kardeşiniz olduğunu gözünüz kapalı bir şekilde anlarsınız. Aslında ikisinin de frekansı aynı olmasına rağmen. İşte iki sesi birbirine ayıran şey sesin tınısıdır. Bir arkadaşınız gitar çalsın, bir arkadaşınız saz çalsın. Her ikisini de birbirinden ayırırsınız. Bu sesin tınısı anlamına gelir. Arkadaşlar, buradayken size çok önemli bir dipnot bilgi paylaşmak istiyorum. Sen ve annen yan yana konuştuğunuzda annen bağırsa sen de bağırsan ikinizin de sesinin hızı aynıdır. Çünkü ses hızı bulunduğu ortama bağlıdır. Yani havada mı? Havada hepsinin hızı aynı. Suda mı? O zaman hepsinin hızı daha farklı. Katıda mı? O zaman hepsinin hızı aynı. Aynı, aynı, aynı. Ses havada yavaş, katıda hızlı olabilir. Ama bütün havadaki sesler aynı hızdadır. Sesin hızını artıramıyorsunuz. Ambulans örneği var. Onu bilahare sizlerle tekrardan paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ilerleyelim. <clears throat> Bir tanım daha yapalım. Ee, özellikle şu soruyla birlikte. E, konsere giren bir öğrenci farklı aralıklarla aynı notayı çalan saz ve gitardan notayı kimin çaldığını ayırt etmiş. Aa, o zaman sesin nesini ayırt etmiş? Tınısını ayırt etmiş. Çünkü sesin tınısı sesleri birbirinden ayırmak için en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Şimdi ilerleyelim. Bir de rezonans söyleyelim. Ses dalgaları üzerinde bir kaynağın ürettiği seslerin başka bir kaynağa da titreştirmesine rezonans denir. Yani şöyle düşünün. Hani siz elinize bir ince bardak alıyorsunuz, karşısına geçiyorsunuz ve opera sanatçıları gibi başlıyorsunuz ses çıkarmaya. Opera sanatçıları gibi çıkartmış olduğunuz ses hemen yanı başınızda duran bardağı titreştirip kırıyor. Başka bir şey daha söyleyelim isterseniz. Ee, bir askeri birlik var. Bir köprü üzerinden geçiyor. Köprünün başındayken hepsi senkronize bir şekilde uygun adım yürüyorlar. Uygun adım yürüdüklerinde tüm da, e, köprünün titreştiği, tüm köprünün e, aynı titreşimsel dalgayı sergilediğini görürsünüz. Biz buna e, arkadaşlar rezonans olayını e, söylüyoruz. Hatta rezonans olayında şöyle bir şey vardır. Bir diyapozon alın, onu titreştirin, ona vurun, o titreşsin. Yan tarafında kendi halinde duran diyapozon da arkadaşından etkilenir. Ve artık o da yan taraftaki arkadaşı gibi titreşmeye başlar. Diyapozon için örneğimiz bu şekildedir. Tabii kendi kendine etkilenmesi bizim için doğal e, olanıdır. Şimdi geçelim sekiz numaralı örneğimize. sekiz numaralı örneğimiz nedir? Müzik, tıp, haberleşme. Rezonans olayı nerelerde kullanılır? Arkadaşlar tıpta kullanılır. Rezonans olayı nerede kullanılır? Müzikte kullanılır. Rezonans olayı nerede kullanılır? Tabii ki haberleşmede kullanılır. Hepsini de beraberce görüyoruz. Ee, hemen şurada da altlarını çizelim arkadaşlar. Nerede kullanıldığı ile alakalı bilgileri de vardır. Rezonans, müzik, tıp, haberleşme gibi birçok alanda da kullanıldığı zaten söylenir. Evet, burada zaten M R cihazı hastalıklarda kullanılıyor. Tıpta, ulaşımda var arkadaşlar. Ee, işte köprüde var. Ee, bu Tacoma Köprüsü arkadaşlar gerçekten de askeri bir birlik yürürken üzerinde yıkılan e, bir anısı vardı. İlerleyelim. Sorumuza gelelim. dokuz numaralı örneğimiz ne diyor? dokuz numaralı örneğimiz diyor ki görüntüleme amaçlı kullanılan M R cihazı. Evet. Fırtınalı havalarda bazen daha güçlü fırtınalarda köprülerin yıkılması, belli bir yükseklikte uçan e, uçakların binaların üzerinden geçerken evlerin camının titremesi, bunların hepsi birer rezonansa örnektir diyoruz. Şimdi arkadaşlar yankı olayına gelelim. Yankı olayında bir mantığı var. İsterseniz oradan biraz da değineyim sizlere. Yankı olayında bir kaynağınız var. Sesi gönderiyorsunuz. Bir duvar var, bir dağ var. Neyse artık. Çarpıp tekrardan geri dönüyor sesiniz. Gitmesi ve gelmesiyle sizin farklı bir ses gibi algıladığınız şey aslında kaynağınızın oluşturduğu ses. En iyi yankının olması için mesafenin on yedi metre olması gerekir. on yedi metre mesafeden sonra güzel yankılar oluşur arkadaşlar. Duymanız biraz daha rahat olur. Bir de hava sıcaklığı yirmi derece civarındaysa mükemmel bir yankı oluşturursunuz demektir. Ee, güzel de soruları var. Ee, bazen de şöyle sorular da oluyor. İşte şuradan şurası yüz yetmiş metre gibi. İşte efendim sesim gitti geldi kaç saniyede gibi soruları var. Ama şu aralar onlardan da artık Ö S Y M fazlasıyla sorduğunu Ve o yüzden de sormadığını, bundan sonra sizin sormayacağını, zannediyorum, sormayacağını zannediyorum. Şunu da değinelim. Gürültü ne? Ee, bazen böyle bir soru da geliyor. Bu çok gürültülü bir ortam. Arkadaşlar gürültü olabilmesi için e, oluşan seste bir kirlilik oluşması lazım. Yani anlaşılmaması lazım. Boğuk olması lazım. Yani ne konuşuluyor, ne söyleniyor. Ve kulağa çok yoğun geliyor. Ee, birçok farklı ses kulağa yoğun olarak gelmesiyle oluşan ses kirliliğine gürültü denir. Uğultu da e, bir boğukluk oluşacak, anlaşılmayacak. Buna da uğultu adını veriyoruz. Şimdi bizi ilgilendiren bir noktaya daha gelelim arkadaşlar. Ee, ses dalgalarının kullanımı ile alakalı bir şey. Altını çizme, çizmek istiyorum. Ses dalgaları yankı özelliğini tıpta var, denizcilikte var, sanatta, coğrafyada var. Tıpta M R rezonansla alakalı oluyor. E, hatta ultrasonda da kullanılan bir sistem. Ses dalgaları gönderiyor ve geriye çıkan sonucu alıp görüntülüyorlar. Denizcilikte özellikle balıkların ve yer altının, su altının anlaşılması için çok fazla yapılıyor. Coğrafyada da yine aynı şekilde uzaklıkların tespiti için yapılıyor. E, tıpta da yine aynı şekilde kullanıldığını biliyoruz. Tiyatro konserlerinde sesin daha kaliteli olması için akustik düzende yapılıyor. Sismik aramalarda yapılıyor. İşte yer altında ne var, su mu var, petrol mü var, maden mi var, bunu da anlamak için yapılan bir durum. Şimdi konu başlığımız depremler. Depremler konusunu bir sonraki videoda daha da ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Hepinize dinlediği için çok teşekkür ederim.